E, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksin?
Tayyip Erdoğan'a.
Devletimi niye ben böldüreyim yani? Böldürmemek için Recep Tayyip Erdoğan bir numara.
yirmi bir senelik olan performansı ortada.
Ondan daha iyi lider yok. Adam dünya lideri. Sıradan bir lider değil yani.
Nedeni var mı? Bu kadar çalıştıktan sonra kime vereceğiz?
Çünkü başka ülkeye kişi yok. O yüzden.
Recep Tayyip Erdoğan.
Niçin? Bizim için, milletimiz için, vatanımız için. Allah ondan bin kere razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
yirmi yıldır yapmadığı şey kalmadı.
Tayyip Erdoğan.
Çünkü verdiği bütün sözleri yerine getiriyor. İnanıyorum yani şimdiye kadar ne dediyse de hepsini de yaptı yani.
Reis ne söylüyorsa onu yapıyor.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yaptığı hizmetler ortada. Onun için.
Niçin? Devletin, milletin bağımsızlığı için, geleceğimizin bütünlüğü için, çocuklarımızın geleceği için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a vereceğiz.
seksende yapılmanı yirmi yılda yaptı adam.
Bu icraatların devam etmesi için.
Hasta evde anana bakıyorsun, ona maaş, bakana da maaş veriyor.
Hastanemizdesin, her şeyin en güzelini yaşıyoruz.
Daha ne yapacaklar? Kimse sizlere yardım ediyor, evine kadar ye, ekmek yemek gidiyor.
Ya bu memleketi ondan başka kurtaracak yok.